E, Gölcük Başkanı Ali Osman Kılıç'la e, sorular soracağız. Başkanım, e, yeni zam hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yeni zam, zam diye bir şey olarak düşünmüyoruz bunu. Çünkü enflasyon Türkiye genelinde emeklilerin kullandığı, emeklilerin kullandığı yirmi kalem, yirmi beş kalem yiyecek, içecek, giyecek, yakacak. Bunlar emeklilere karşı yüzde otuzdan yüzde yirmi beşten aşağı değil gelen zamlar iki bin on dörtte. Emeklilere verilen zam maalesef iki bin dörtte yüzde sekiz nokta iki zam verdiler. Bizim kaybımız yüzde on sekiz ile yüzde yirmi arası enflasyon kaybımız var. Kullandığımız
Evet.
yiyecek, içecek, giyecek kalemlere vurduğumuz zaman kaybımız bu. Bizim bu kaybın kaybedilmesini, kaybın önlenmesi için enflasyondaki olan dört yüz elli kalem malzemenin emeklilere yüzde otuz, yani otuz kalemi uygularlarsa bizim esas enflasyonumuz meydana çıkar. Biz ona talip oluyoruz.
Evet. En çok Bağkurlara vurdu bu, değil mi başkanım?
Şimdi aslında yüzdeyle zamı da talep etmiyoruz. Sen yani emeklinin hepsi aynı emeklidir. Tamam, bazı şey olarak şey olur ama fırına gidersen emekli olan kişi, çalışan için demiyorum ya, emekli olan kişi fırından, pazardan, manavdan herkes beraber alışveriş yapıyoruz. Hiç olmazsa bir bölümüne seyyanın verilmesi gerekiyor düşük olanlara.
Evet.
Bu da Bağkur, Tarım Sigortası ve S S K'nın tabandan olan emekli kardeşlerimize yansıtılması lazım. Devletimizden bunu bekliyoruz.
Ee, yeni bir suya zam geldi. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Su zamı belediyelerin kendi insafiyetinde kalmış bir şey. Aslında emeklileri ayırsalar da daha düşük verseler, bellidir herkesin evinde emekli kim var kim yok.
Evet, evet.
Öyle yapsalar daha iktisatlı olabilir diye düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.